Aslında baktığımız zaman e, Türkiye bu zirve kapsamında belli bir oranda da NATO'nun misyonunu test etmiş oldu. Çünkü Soğuk Savaş döneminde kurucu öteki, kurucu tehdit Rusya, Sovyetler Birliği'ydi. Ve Sovyetlerin yıkılmasıyla birlikte bu uluslararası terörizm bağlamına yerleştirildi. Ve Türkiye'nin çok somut bir şekilde seksenli yıllardan itibaren maruz kaldığı terörizmin devamı olan Suriye'deki Y P G P K K'ya yönelik bir beklentisi vardı NATO'nun müttefiklerinden. Ancak son yıl bu geldiğimiz bu zirvedeki süreç yeni bir süreç değil. Yani Arap Baharı isyanları başladığından itibaren Türkiye'nin maruz kaldığı ulusal güvenlik tehditlerine müttefiklerinden gerekli düzeyde desteği alamadı. Örneğin Patriotlar meselesinde bir gecede biz işte NATO üyesi Almanya'nın Patriotları çekeceğini öğrendik ve bir şekilde hava savunma sistemimiz boş kaldı. Dolayısıyla bu gelinen süreç yeni bir süreç değil. Baltık ülkelerine yönelik savunma planı yapılıyor ama bu olası bir tehdide yönelik bir plan. Ancak Türkiye'nin hemen sınırlarının dibinde çok somut bir şekilde yer alan tehdide karşı NATO'nun müttefiklerinin herhangi bir adım atması söz konusu olmadı. Ama bununla birlikte bundan sonraki süreçte NATO'nun nereye evrileceğine dair de Türkiye'nin kafasında bir şablon oluşmaya başladı. Bunu nereden e, görüyoruz? Çünkü e, şöyle bir baktığımız zaman NATO'nun en aktif olduğu ve güvenlik tehdidini üst düzeyde hissettiği dönemler işte seksen dokuz, e, hemen Sovyetlerin yıkımı, o yıl içerisinde mesela iki tane NATO zirvesi yapılmış. Mesela bir sonraki iki, bir yıl içerisinde iki kere NATO zirvesinin yapıldığı yıl yine iki bin iki. Yani hemen on bir Eylül'ün ardından Amerika'nın Irak'a müdahale öncesi olan yıl iki bin iki. Ama sonuç bildirgesine bir baktığımız zaman bir sonraki toplantının iki bin yirmi bir yılında yapılacağını, yani iki yıl sonra yapılacağını görüyoruz. Çünkü hem bu arada Amerika'nın seçimleri söz konusu hem de NATO'nun çok acil, ciddi bir işte tehdit tasavvurunun olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de bu bağlam içerisinde biraz evvel Gürsel Bey'e de yönelttiğiniz soruda aslında hem silahlanma stratejisinin nasıl ilerleyeceğine hem de genel anlamda kendi savunma ve dış politikasına dair belli şablonlar oluşmuştur kafasında.
Aslında varlık nedeniyle ilgili de bir tartışma yaşanacak sanırım e, bu süreç içerisinde.
Evet, yani, yani onu herhalde ikinci e, şeyde konuşacağız.
Evet, neye karşı NATO var? E, Rusya ile ilgili bugün Putin'in açıklaması ya Sovyetler dağıldı artık nasıl bir tehdit?
Çünkü hı hı.
E, sanırım Çin gibi görünüyor en yakın vadede.
Evet, çünkü Macron'un açıklaması var. Yani Rusya baş tehdit olarak görmüyoruz. Ama bir sonraki cümlesinden de Türkiye nasıl gider de Rusya'dan S dört yüz silah sistemlerini alır diye itiraz var.
Alır.
Dolayısıyla NATO'nun içerisinde de bir e, gelecek vizyonu ile ilgili ciddi problemler var. Amerika'nın küresel sistemde, uluslararası sistemdeki konumu ve bu konumun NATO'ya yansıması ciddi problem oluşturacak gibi.
Çünkü Avrupa'nın
Hocam bu arada NATO müttefikleri, lütfen devam edin. NATO müttefikleriyle ilişkiyi değerlendirirken bir anda e, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in görüşme isteğiyle Doğu Akdeniz süreci de e, NATO zirvesine Türkiye açısından dahil olmuş oldu. E, yaklaşık bir saat ya da biraz üstünde bir görüşme de gerçekleşti. Sonunda bir açıklama yapılmadı ama onu e, muhtemelen Başkan Erdoğan'ın ilerleyen saatlerde yapacağı açıklamasını öğreneceğiz. Bu noktaya da değinirsek yani aslında sadece NATO ve NATO dışı tehditler değil, NATO içindeki e, müttefiklerin Türkiye üzerinden de konuşursak kendi aralarında da bazı problemleri var.
yani askeri bir yapılanma ama bunu siyasi ilişkileri göz ardı ederek okumak mümkün değil. Yani bugün Fransa ile Türkiye arasında özellikle Fransa tarafında oluşan rahatsızlık Türkiye'nin hem Libya'da ayağına basması hem Suriye'de Fransa'nın ayağına basmasından kaynaklanıyor. Keza benzer şekilde işte Yunanistan'da oluşan rahatsızlık bu Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin kararlı tutumlarından kaynaklanıyor. Dolayısıyla askeri bir yapılanma olmasına binaen ikili, yani müttefikler arasında ikili, ikili ilişkilerdeki gerilimler doğrudan NATO'nun yapısına da etki ediyor. Bundan sonraki süreçlerde de özellikle Fransa-Türkiye arasındaki münasebetlerde bunu sık sık göreceğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz.
Yani aslında o kutuplu